Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi şöyle iki vida takıp neler yapacağımızı göstereceğiz size. Arkadaşlar e, videomuzu beğendiyseniz e, sağ alt köşede abone ol kısmını tıklayıp kanalımıza destek verebilirsiniz. Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi sizlere ne göstereceğiz arkadaşlar? Yararlı bir şey göstermeye çalışacağız. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra bunu yerine takacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde delik açabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bir daha deneyelim. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapıp istediğiniz şekilde delik açabilirsiniz. Yani iki vida yeterli. Bunda şu ufak kısımlara takıyorsunuz. Yani iki tane delik geniştir, iki delik e, dardır. Geniş olan kısımlara takıyorsunuz. Şey pardon, dar olan kısımlara takıyorsunuz. Ve bu şekilde istediğiniz gibi açıyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Ee, bu şekilde yapıp çiçek ekebilirsiniz ya da çilek ekebilirsiniz. Tabi boyutunu daha da büyütmek istiyorsanız biraz daha geniş malzeme kullanacaksınız. Evet, gerçekten çok güzel oldu. İlk defa deniyorum arkadaşlar bu videoyu. Yani bu şekilde vidaları. Umarım sizler için e, yararlı bir video çekmişimdir. Arkadaşlar e, sağ alt köşeden abone ol kısmına tıklayıp kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim.